Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok hızlı başladı benim için ama kamerayı anca elime alabildim. Saat şu an 1.30'a geliyor. Ve ben evdeki bütün dolap içlerini yerleştirdim. Bir tek çorap çekmeceleri bizim çorap çekmecelerimiz toplanacak. Bir de bir yer daha vardı. Neresiydi? Bir de şu lavabonun altı, şurası temizlenecek. Orayı da ben temizlemem artık herhalde, bilmiyorum. Belki ben de yaparım, bilmiyorum da. Duruma bağlı. Bugün günlerden pazartesi. Balkonda konuşacağım sizlerle bir saniye. Yarından sonra kadın gelecek. O yüzden ben de son rötuşları yapıyorum. Esra kadın gelecek, neden bu kadar kendini yoruyorsun diyebilirsiniz ama ben dolap içlerimi kendim yapmak istiyorum. O yüzden yani dolap içimi elletmek istemediğim için hepsini kendim hallettim. Bugün dediğim gibi her yeri bitirdim. Sadece çekmece içi kaldı. Bu akşam yapabilir miyim onu bilmiyorum ama yani çorap çekmece içi kaldı sadece. Onu da bu akşam yapabilir miyim bilmiyorum. Çünkü bu akşam Halis'le birlikte koltuğu sileceğiz. Halis'in bir deterjan almış. Onunla birlikte silelim senle dedi. Koltuk örtülerimi zaten yıkamıştım. Onu sileriz. Yatak odası başlığımızı sileriz birlikte. 1,5 saate falan ikimiz bir giriştik mi bence bitiririz diye düşünüyorum. Onun dışında perdelerimin hepsini yıkadım zaten. O da tamam. Mutfak masamın sandalye minderlerini gönderdim. Onlar da kaplanacak. Yarın da bunu götüreceğiz. Bu da kaplanacak. Bunlar da gidecek zaten. Süpürdüm, toparladım. Şu an makinede karalarım var. Onlar yıkanıyor. Bir de beyazlarım var. Onları da yıkadıktan sonra kirlilik sepetim de boşalıyor. Giyinme odasını ve mutfağına serdiğim halı yıkadım onları sabah, astım. Bir tek holde olanı yıkayacağım. Onu da yıkayıp asacağım. Zaten artık kendi halılarını sereceğim evin. Çünkü hava soğumaya başladı. Artık yerde halı olması gerekiyor. Abla geldiği zaman rahat rahat temizliğini yapabilir. Ben de ablayla birlikte hani o işte ben de ablayla birlikte yine kendime yapacak iş mutlaka bulurum. Ama ince temizliğe girebilir artık. Koltuklarımı ve yatak başlığımı sildirmek istemedim. Çünkü camları silecek, kapıları silecek, hani ince temizlik yapacak, dolaplarımı falan cifleyecek. Yani kadına bir de onu yük edip gerçekten bir gün içinde çok yorulmasını istemiyorum. Yazık günah, sonuçta onda bir canı var. O yüzden ben yavaş yavaş yapabildiğim kadarını kendim yapacağım abla dedim. Hani o kadar dedim yorulmanı istemiyorum. Çünkü kol kanat dayanmaz buna. El insaf yani, vicdanım el vermez açıkçası. Ki fiyatta asla fark olmayacaktı. Hani Bu düşünceyle düşündüğümü düşünmeyin. Belki bu düşünceye sahip olanlar olabilir diye söylüyorum. Koltuklarımı da silseydi yine aynı fiyat verecektim. Hiçbir fark olmayacaktı ama dediğim gibi yani vicdanım el vermiyor o kadarına. Hiç yapamamış olsaydım hani birlikte silerdik ama yapabilecek durumdayım. O yüzden kendim sileceğim. Zaten bir tek o kaldı. O işim kaldı. Ağır iş olarak bir tek koltukları silmek kaldı zaten. Onu da bu akşam Halis'e silip örtülerini de serdik mi? Oh tamam, yarına hiçbir şey kalmıyor. Zaten yarın merkeze inmem gerekiyor. Merkezde birkaç işlerim var. Sabah kahvaltıdan sonra direkt aşağı inmeyi düşünüyorum. Oradan da bilmiyorum anneme mi geçerim, eve mi gelirim. Hani çünkü ertesi gün zaten kadın gelecek eve. Belki anneme geçer. Orada kalır. Sabah çocukları anneme bırakıp eve gelirim. O şekilde de yapabilirim, bilmiyorum. Bakacağız artık. Onun dışında neden kamerayı bu kadar geç açtım? Aslında daha erken açacaktım. Evi süpürdüm, bitirdim. Sizlerle birlikte kamerayı açıp koltukları silecektik. Ama arkadaşlar ben çok kötü düştüm. Ayağım süpürgeye takıldı ve aşırı kötü düştüm. Kolum gördüğünüz gibi bu şekilde duruyor zaten. Kolumu kırdım mı, incittim mi, ne yaptım hiç bilmiyorum. Zaten direkt anne yukarı çıktı, babaannesini çağırdı. Kadın da korktu. Elimde de şey vardı. Süpürge makinesinin işte kovasını boşaltıp yıkayacaktım. O vardı. İçindekiler hep saçıldı. Ben çünkü gerçekten çok kötü düştüm. Ondan sonra hemen Halis geldi falan. Şu an hastane çok kötü durumda arkadaşlar. Vakalardan ötürü. O yüzden hastaneye gitmek istemiyoruz. O yüzden evde şu an bekliyorum. Yani şuradaki çıkıntıyı görüyor musunuz? Burada da yani burası da aynı öyle. Kolum da aynı o çıkıntıdan var ama sanki burada bir şey varmış gibi. Yani ilk kırıldığını düşündüm çünkü gerçekten çok ağrıdı. Şuralarım ağrıdı. Yani çok kötü düştüm. Çok korktum. Ama şimdi sadece şuramda bir ağrı var. Zaten biraz şişti gördüğünüz gibi. Biraz şuramda bir ağrı var. O kadar Halis buz falan koydu. Şimdi nasıl gideyim hastaneye arkadaşlar? O kadar kötü ki durum. Akşama doğru eğer ağrısı geçmezse o zaman gideriz dedik Halis'le. Migros'a doğru çıkmam lazım. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Meyve sebze almam lazım biraz eve. Sprey boya almak istiyorum. Birkaç almak istediğim şeyler var. Böyle bir bakınmak istiyorum. Hazal'la anlaşmıştık işte öğleden sonra çocuklar uyanınca gidecektik. Miranda uyuyor bu arada. Çocuklar uyanınca gidecektik. Ece bugün gelemiyor çünkü Aren birinci sınıfa başladı. Onunla birlikte. Ona da buradan tekrardan okul hayatı boyunca başarılar diliyorum. O yüzden Ece bugün bize katılamayacak. Ama Hazal'la biz şöyle bir turlayalım bakalım ne var ne yok diye düşündük. Bir de Migros'tan meyve sebze, İFA'dan meyve sebze falan alırım dedim. Ama bilmiyorum çıkabilir miyim kolumun ağrısı sebebiyle. Miran'ı yukarı bıraksam durmayacak biliyorum. O yüzden kararsızım.
Çıkabilir miyim, çıkamaz mıyım? İnanın ben de bilmiyorum. Neyse, şimdi makinem bitmek üzeredir. Ben biraz bir şeyler atıştırayım arkadaşlar. Çünkü hiçbir şey yemedim hala. Ondan sonra bir ağrı kesici içeyim. Ondan sonra da birlikte dışarı çıkabilirsek çıkarız. Çıkamazsak artık evde bir şeyler yaparız. Nasıl bir gün olacak ben de bilmiyorum. O zaman ben kendime bir şeyler hazırlayayım. Karnımı doyurayım. Ondan sonra görüşelim. Arkadaşlar biz Hazal'la çıktık. Bu her zaman geldiğimiz kafeye geldik. Benim biraz kolum ağrıyor. Migros'a falan da gittik. Birkaç bir şey alacaktım ama almadım. Evet, düştüm anne. Kolum ağrıdığı için oturduk arkadaşlar. Biraz fazla kolum ağrıyor. Biz eve geldik arkadaşlar. Yani kolum, ah gösteremiyorum, kaldıramıyorum da artık. Çok kötü durumda galiba. <laughs> Ben biraz bu işi basit alıyorum ama Covid-19 var. Sebebi sadece bu. Ama kolum çok ağrıyor. Yani şu şekilde duruyorum. Şöyle durabiliyorum. Böyle açamıyorum. Canım çok yanıyor. Çok hareket ettiremiyorum. Neyse, markete gitmiştik. Hazal'la öyle dolanalım diye. Metropol'e girdim çünkü Miran emziklerini kaybetti hep. 2 tane emzik var. O yüzden böyle Vi'nin şu şekilde emziğini aldım. 18 liraydı sanırım. İkisi indirimdeydi. Bunu aldım. Bunlar kaynatılacak. Bir de şöyle 2 tane bardak. Bunlardan Hazal da aldı. Çok tatlılar. Şöyle. Ben bir de BİM'den almıştım. Yine bu şekilde bir bardak. Bunları altılamayı düşünüyorum ama böyle değişik değişik desenlerde 6 tane olsun istiyorum. O yüzden böyle ikisini aldım şimdilik. Gördükçe farklı desenlerini de alacağım. Sonra Migros'tan şunları aldım. Barbunya ve bezelye. Buzlukta olsun dedim. Bazen ne yapacağımı bilemiyorum. O zamanlar kurtarıcım olur. Bir tane Migros'un kendi kaşar peynirini aldım. Bolca üzüm aldım çünkü çocuklar çok seviyorlar. Biraz armut aldım. Armut çok iyi değildi. O yüzden az aldım. Bir de elma aldım. Aldıklarım bu kadar. Şimdi hemen bunları yerleştireceğim. Bulaşık makinesini boşaltacağım. Sonra çocukları yıkayacağım arkadaşlar ve giydireceğim. Saat 6, 6:30 gibi falan anca çocukları banyoya sokarım. Sonra pilav yapmam lazım. Onları banyoya sokmadan pilav yaparım. Öyle 7'ye doğru ancak karınlarını doyururum. Sonra biraz bir saat kadar oyalanırlar. Sonra da uyku saati zaten öyle ama benim biraz acele etmem lazım.
O zaman birazdan umarım sağlıklı bir şekilde görüşürüz. Uzun saatler sonra tekrar merhaba arkadaşlar. Ben duşa girdim, çocukları yıkadım falan, yemek yedirdim. Oraların hepsini geçtik zaten. Saat 10'u çeyrek geçiyor. Miran duştan sonra uyuyakalmış. Koltukta ben yemek hazırlarken, akşam yemeğini hazırlarken bulgur pilavı falan yaptım. Onları hazırlarken Miran uyuyakalmış. Saat 7.30 falandı. Uyuyunca da geri uyandı. Halis bayağı uğraştı uyutmak için ama uyumadı. Ben o ara duşa girdim çıktım falan. Kolum hala doktora gidecektim. Biraz daha geç saat olsun diye bekledim. Şimdi koltukları sileceğiz. Size onu göstereceğim. Çocuklar da ayakta zaten. Halis bir deterjan getirmiş. Bir şey leke çıkartıcı. Onunla birlikte sileceğiz. Ben de sağ kolumla <laughs> yardımcı olacağım.
Gösteremezsin ki deterjan. Sarı bir şey işte.
Adı yok mu bunun? Ne diye geçiyor? Sen nasıl aldın bunu?
İnternetten al.
Ama bir adı yok mu?
Bilmiyorum, bakarız. Adını hatırlamıyorum şimdi.
Neyse o zaman Halis.
Yani Zenit. Ha, N11'den aldık işte. Zenit koltuk döşeme.
Ama sen araba için almıştın değil mi? Neyse biz <laughs> ev koltukları için yapacağız.
Başka bir şey yok. Bakalım.
Bakalım şimdi çıkaracak mı? Buraya Miran çikolata sürmüştü. Yani çikolata lekesi çok kalıcı bir şey değil ama bayağıdır bizimle yaşıyordu o leke. Ama Halis koltuğa sürdü, çıkan leke kiri görmeniz lazımdı. Evet, şu an siliyor. Evet arkadaşlar, gerçekten rengi değişti. Fark videoda bile var. Bakın çıkan kire. Ay ne kadar pismişiz biz. Koltuklarım çok kirliydi zaten ama bu kadar da kir beklemiyordum. Neyse ben de şimdi bir tane toz bezi alıp Halis'e tek kolla yardım edeyim. Ay şimdi tık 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 çok aşağı ses gider. Bunu destekleyerek yapalım. Bunun da işte N11'den Zenix diye bir şeymiş arkadaşlar. Böyle. Şimdi biz başlıyoruz. Evet, koltukları sildik arkadaşlar. Sandalyelerimi de temiz, örtülerimi de örttük. Sadece şu an yatak odasının başlığı kaldı silinecek. Onu da ablayla sileriz artık. Onu yetiştiremem yani. Bir yarınım var çünkü. Saat 11.30-12 falan oldu. Artık oturup <laughs> dinlenmek istiyorum mümkünse. Çocukları da şimdi uyuttuk.
Biraz oturabiliriz artık. Evin böyle tertemiz gözüktüğüne bakmayın. Aslında çok tozlu ve kirli. Bu arada birçok süsü kaldırdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada sadece şu takipçimden gelen çiçeğin vazosunun içine gelin çiçeğimi koydum böyle. Bir tek o var. Bir de resim albümüm var. Düğün albümüm pardon. Böyle. Burada da gördüğünüz gibi bütün süsleri kaldırdım. Bir tek bunlar var. Buradakileri çünkü Miran hep alıyordu. O yüzden ben de kaldırdım. Ay çocuklar anca uyudu arkadaşlar. Saat 12.30 oldu. Bugün niye böyle oldu bilmiyorum. Almila gerçi. Ay Almila uyumuştu ama Miran uyumamıştı ve çok zor uyudu. <laughs> Çünkü uykuyu aldı. Uyuyakaldığı için bir daha da uyumak istemedi. Şimdi onları yarın sabah çamaşırları toplamam lazım. Burada çamaşırlarım asılı. Evet hala kurutma makinem olmadı arkadaşlar. Çünkü olmuyor. Neden olmuyor diyeceksiniz. Orada bir kiriş var. Çamaşır makinesinin olduğu yerde. Oraya tahta koyup üzerine makineyi koymamız lazım. Ama birden fazla kiriş çıkıntısı olduğu için ve bir tane küçük bir tahta olduğu için usta da gelmiyor. Gelmediği için de Halis'in yapması lazım. Halis de çok gerçekten aşırı yoğun. Bir kere yaptık zaten kırıldı. Yani ne yapacağız bilmiyorum. Bu alta takılan bir aparat varmış. O da 450 lira yani internette. Yani küçücük bir şeye de 450 lira vermek bana çok saçma geliyor açıkçası. Bilmiyorum, bakalım. Yarın merkeze inmeyi düşünüyorum. İndiğimde de böyle satan yerlere soracağım hani ne yapılabilir diye. Öyle yani evin bütün işini bitirdim arkadaşlar. Sadece şu aklımda kalan tek şey çoraplarımızın çekmecesini toplamak. Onu da yarın akşam Allah nasip kısmet ederse yaparım. Yarın sabah çok fazla işim yok. Akşama yemeğim de var. Sadece çamaşırlarımı toplarım, ortalık toparlarım falan. Ondan sonra da merkeze inmeyi düşünüyorum. Merkezde birkaç işim var. Kolum tabii ki <laughs> daha kötüye gitmezse. Doktora gitmek istedim ama korkuyorum arkadaşlar. Çocuklar uyusun gideceğim, öyle olsun gideceğim falan derken saat 12.30 yaptık. Bilmiyorum hani bir gidip <clears throat> en azından röntgen çektirmem lazım. Halis başımın etini yiyor. Git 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 diye. Çünkü kolum şişti ve gerçekten şöyle kımıldatırken çok acıyor. Neyse bakacağız artık duruma göre.